Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte sizinle Piçi Kuba oynuyorsunuz. Ama şu an hızlı konuşmam lazım çünkü midem bulandı o kadar. Bir dakika. Oyunu artık yeni, bakın. Yeni güncelleme geldi. Bakın mopedimizin yeni hali. Neyse, arabamızın böyle moped hızı değişmedi bu arada, söyleyeyim. Moped hızı değişmedi. Normal hız. Hız normal. Şimdi arabaya yerleştireceğiz bunu. Ses vereyim size. Verdim. Geliyorsa ses yazın yorumlara. Ben bilmiyorum çünkü. Hiç bakmıyorum ben videolara. Sadece edit yap at. Video bile dinlemiyorum ben. Sadece dereceleri düşürüyorum. Çok yüksek oluyor. Bazıları 5 GB, 10 GB, 20 GB, 30-40 GB falan. Anladınız herhalde. 30, 40, 50, 60 GB. Şöyle. Ben niye çekemiyorum? İnmiş mi? Çıkartırım. Çıkartamadım lan. Allah. Ben çıkartamadım. Allah, çok ufak dönüyor. Aha gitti. Gitti. Hop. Son. Uç şimdi. Gazı bırakma. Hadi bas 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 Salih bas. Yan yan yan. Allah yanlış. Çıkar mıyız? Evet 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 evet. Hop. Hop hop. Çok doğru. Kaldık. Hayır hayır hayır. Motoru dur. Ananı. Sit sit. Şunu kapat. Sit. Break uzan. Break uzandık. Hadi. Bu arada yeni gelen güncellemede şu geldi. Bir dakika göstereyim. Kontağı açınca çalışıyor. Ben bu müziği açamadım. Burada bir şeyler anlayamadım. Yorumlara yazarsınız. Neyse, ışığı bana çok az geldi ya. Açayım. Vallahi. Ah. Çalışmadı araç. Ben niye bastım ki? Gaz bastım ya frenledi.
Burada bak kaldık biz. Neyse bu videoyu şarjım bitene kadar çekeceğim. Yayınlayacağım. Araç 30 biraz zor geçiyor ama nedense. Ne arkada moped var ya. Mopedi şeye kadar götüreceğim. Eve. Ha düştü mü lan moped? Bakayım. Yo düşmemiş. Sallanıyor öyle. Salıncakta sallanır gibi sallanıyor yani. R2 uzandırdım onu. Bu arada. Hatta unuttum mu lan ben? Allah kaldık. Kalma. Kaldık mı yok. Kalmamışız. Uçtu mu lan moped? Yok. Yani asıldık. Bir şey bak açmama gerek yok otomatik. O yine ne? Ne o? Bu motor bitince ben ne yapacağım arkadaş? Mopedle mi uçacağım? Neyse mopedi de böyle ışık yapar. Açalım onu. Şöyle işte. Ben niye açtım işte bunu? Of, neyse ışık yapıyorum. Aman yok. Lan lan lan. Böyle bakıyorum. Arkadaşlar bu arada burada ses kesmiş olabilirim. Az sesi kısmam gerekti. Dedem namaz kılıyor da ondan. Bu dedemler evde de. Vallahi birinci vites gideriz biz. İki vites çok düşük devirler be. Baksana saate. Bu arada şuraya gideyim de biraz parçam vardı. Bir ses geliyorsa siz rahatsız olmuyorsunuz inşallah. Ve diye kardeşim var. O da. Bir dakika bekleyesiniz. Bir de beklemeyin ya. Sıkıcı olur. Annem bakar bir şey olmaz. Vallahi bu çok zor gidiyor. İbre titre titre. Titre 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 gidiyor. Neyse arkadaşlar. Bakayım. Bir şeye bakacağım. O gitsin ya, bir şey olmaz. Kar oldu. Aa fren lan hepsi. Bir şey var. Aa güzel gidiyoruz ya gezici. Anca anladık ha. Kesici. Evet. Şöyle düz yolda gitsek ya. Evet bu biraz güzel. Tabii be. Yes. Bakayım ha.
Bakalım. Fuel or hemen bir arkadaşlar siz görmeyeceksiniz bu arada bunu ya. Doldurdu mu? Ne yapacağız? Ne yapmadık şimdi? 150'ye dolduracağız artık yapacağız. Hiçbir şey almadı vallahi. Stop ettik. Vallahi stop etmek mi? Çalıştı ya, sıkıntı yok. Bu arada fark ettiyseniz şu farı söndüreyim, bakın ikisini de off yaptım. Orayı açtığımda bura bembeyaz. Kontağı kapattım mı? Bura açılmıyor, radyo demiyor bak. Açtım, radyo diyor. Kapattım, demiyor. Açtım, radyo diyor. Kapattım, demiyor işte. Şu ışığa göre belli. O benzinim çok az. Benzinlik. Hadi lan çalışırız. Git. Yürü git. Benzinim bitebilir. Söyleyeyim, mopedle bitebiliriz. Mopedi arkaya koyacağım böyle derken. Salacağım aracı onunla. 20 ile 30 dakika salak. Onunla salacağım. Nerede stop edersiniz? Arkasından gideceğiz. Vitesten çıktık. Arkasından gideceğim. Viteste. Birinci viteste bırakırım ben bunu ya. Ama çok kötü ya durumu gerçekten. Baksana. Benzini çok çok az bir benzin var. Yeter ya. Yetmezse vallahi yandık. Artık arkasından ite gideceğiz mopetle. Gazlamamaya başlıyorum onu. Neyse ya. 150 versem mi vermesem mi? Siz görmeyin orayı arkadaşlar. Siz görmeyin diye böyle yaptım. %2 şarjım biter zaten. Size nasıl kapatacağımı bilmiyorum ama. Gözükmüyor şu an bulanık. Reklam olmasın diye yapıyorum da. Of, 4 saniye. 3, 2, 1. Bastım valla. Verdik 10 litre. İyi oldu.
İyi oldu Allah arkadaşlar. Gitmiyordu ya. Az kaldı gidiyordu. 10 kişi doldurduk. O iyi oldu. Yarım deponun yarasını. İçeridersem bu gider. Ve gider mi lan? Bir de önce çıkarız ya. Bir de şurada biraz çalışacağız. Kazanacağız, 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 kazanacağız. İşleri yap bitireceğiz. Ben o oyunu bitir. Ben bir gün işleri bitireceğim bu oyunda. Videoyu açacağım. İşleri video öncesi yapacağım. 10 dakika, 12 dakikada kapatırız artık. Hayatta gitmez. Bir vites, vites bir çıkamıyor. O kadar güçsüz. Aa, gidiyor. Allah gidiyor. Bir şey açayım. Kısmam lazım. Size kötü gelebilir ama bana da kötü gelir. Bir dakika. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar oradaki reklamı size anlatırız. Onu ben karalayacağım zaten. Çünkü çok şey ya, oyun reklam göstermiyor ama hani reklam izletebiliyor. Ben bir kere son bir dakikamız 15 biter ya nokta ya. Mopedi burada indirmem gerekiyor. Mopedi eve göndereyim hatta ben onu. Sıkıntı olmaz. Boşumuza. Playroom moped. Hemen şuradan. Siz görmeseydiniz onu. Aa, internet de yok burada ya. Bu ara bizim internet sorunumuz vardı arkadaşlar. Ben bunu bir kere bitiririm. Burada videoyu bitiriyorum. Ben burayı sonra nerede kaldım? Bu eski hileli videolarım var ya, bu gerçek. Yani nedenini öbürkünü sildim diye soracaksınız. Nedenini söyleyeyim. Güncelleme gelmişti. Ben de şunları da geçmemişim. Baksanıza arkadaşlar. İki şey yapmışım sadece. Kalmış geri. Mesela Profitice 75 lira gidecek. Neyse alalım. Sonraki bölüme yapacağım arkadaşlar.